Buradaki konuşmamızda travmalar, sağlığımız üzerinde etkisi ve travmanın kronik hastalıklar üzerindeki dönüştürücü tarafından bahsedeceğiz. İnsanlar hayatında travma dediği şeylere maruz kalabiliyor. Travmalar insanların önemli, önemsediği şeylerin e, ters gitmesi denilebilir. Ya bir konuda bir hassasiyet içindesinizdir. Ailenizden birisidir, seviyorsunuzdur. Veyahut e, ciddi bir mali durumdur. Sizin için önemlidir. Birini kaybedersiniz, sevdiğiniz birini kaybedersiniz. Veyahut ciddi bir miktar parayı hiç belli olmadan ani bir dönüşümle kaybedersiniz. Veyahut başınıza fevkalade bir hadise gelir, aklınıza bile gelmeyecek bir doğal afet gelir. Oradan ciddi bir tesir alırsınız. Siz olmasanız bile, size direkt tesir olmasa bile etrafınızdaki insanlara tesir olur ve siz onları görür, etkilenirsiniz. Bunlar travmanın dönüştürücü tarafıdır. Yani bunlar travmadır ve bunun bir dönüştürücü tarafı vardır daha doğrusu. Peki bunun dönüştürücü tarafı nedir? Şöyle düşünün, fevkalade bir olay yaşadınız. Nasıl yediğiniz gıdaların, içtiğiniz sıvıların bedeninizin üstünde kalıcı bir tesiri uzun vadede oluyorsa, travma da bir yangın gibidir. Üstüne ne kadar kül dökerseniz dökün, alttan alta yanmaya devam eder ve bilinçaltınızda sizin bedeninizi şekillendiren bir sürece sizi sokar. Peyderpey, peyderpey, peyderpey sizi hayattan koparır. Yani alttan alta bir yangın vardır bedeninizde. Ve bunlar genelde şöyle derler. Travmatik bir hadise yaşadım. dört beş sene sonra bir kanser vakasıyla karşılaştım. Travmatik bir hadise yaşadım. üç dört sene sonra vücudumda bir e, kronik hastalık ortaya çıktı. Diyabet olabilir, hipertiroid olabilir, bir kist nodülü olabilir. Buna benzer şeyler. Bunlar aslında bizim anlamlandıramadığımız şeylerdir. Çünkü duygusal şeylerin ruha etkisi, ruhunda beden üzerinde tesiri modern tıbbın çok uğraştığı bir alan değildir. Bu bedende alttan alta yanma olunca artık fiziki olarak bir halının yanması gibi bedende bir yanma, yangı olayı olur. Ve beden bazı içerikleri, bazı duruşları kaybeder. Ve sonra hasta olursunuz. Bu hastalıklar da genelde çözümsüz, çaresiz hastalıklar da olabiliyor. Bu hastalıkları çözebilmeniz için önce bedendeki alttan alta olan yanma durumunu gerisin geri tedavi etmeniz, sonra da travmayı çözümleyebilmeniz lazımdır. Otoimmün bir sürece girdi vücudunuz. Vücudunuz peyderpey yıkılıyor. Orada o süreci sönümleyecek, vücudunuzdaki o fiziksel yanmayı te- tamir edebilecek bitkisel ve kimyevi ekstratlar kullanabilirsiniz. Bunları otoimmün hastalıkların nasıl tedavi edileceğine dair oluşturacağımız diğer podcastlerde ifade edeceğiz. Diğer taraftan da bu süreci bu şekilde gerisin geriye çevirirken en sonunda da travmanın kalbimizdeki yükünü azaltmamız lazım. Burada da yıllar önce yapılmış bir deney vardı. Bir bardak ça- suya kum döküyorlar ve çam karıştırıyorlar. Çamurlu bir su oluyor.
Binlerce kez elekten geçirseniz dahi bu çamurlu su çamurlu sudur. Yani çok çok bu çamuru izole etmeniz, izale etmeniz çok kolay değil. Ama kaptaki su miktarını artırırsanız, yani yukarıdan bir çeşme bağlarsınız ve içerideki suyu sürekli tahliye edersiniz. Yani yeni su gelir, yeni su, işte içerideki çamurlu su akar. Bir süre sonra berrak bir su elde edersiniz. Yani eğer kalbinize bu işin bir yükü varsa kalbinizi temiz ve berrak şeylerle doldurmanız lazım. Bu da uhrevi şeylerdir. Yani Allah sevgisi olabilir. Peygamber sevgisi olabilir. Bunlar olabilir. Kalbiniz doğru şeylerle dolduğu zaman bunların kalbinizdeki tesiri azalacaktır. Travma tedavisinde temel etken, temel beklenen şey travmaya karşı teslimiyet kurabilmektir. Ya böyle bir şey başıma geldi, herkesin başına gelebilir. Ben bu konuda teslim olabiliyorum demektir. Fakat teslimiyet kurmak kolay şey değildir. Önce teslim olabilecek bir kalbe ihtiyaç duyulur. Yani teslim olabilecek bir kalbiniz olacak. O kalple teslimiyet kuracaksınız. Yani yetmiş kilogramlık bir kütleyi belli bir kas dokunuzun olması lazım kaldırabilmeniz için. Orada da teslim olabilecek bir kalbinizin olması lazım. İşte bu kalbi eğitimle travmanın tedavisi mümkün. Ve tüm otoimmün hastalıklarda da bu kilit rol alan bir şey aslında. Onun için ruha tesir eden manevi olaylar beden üstünde ciddi bir yangı sürecine itebiliyor bedeni. Ve tüm bunların gerisin geri kazanılması da ancak ikili, yani fiziki ve ruhi tedaviyle oluyor. Hem bedeninizi gerisin geriye sarmanız lazım süreç itibariyle, hem bedeni, ruhunuzdaki yaraları tamir etmeniz lazım. Burada da kanser vakaları dahil tüm vakalardaki neler yapılması gerektiğini konuşuyoruz. Kanserde elimize bir kitle gelebilir. Radyolojik olarak bir yerde bir bulguya ulaşabiliriz. Eğer bunun tam tedavisini istiyorsanız geçici olarak kitlenin alınması işinize yarayabilir. Veyahut kemoterapiyle o kemoterapiyle o kanser dokusunun nispeten küçültülmesi, yok edilmeye çalışılması işinize yarayabilir. Fakat bundan sonra o alttan alta yanıp o tümörü oluşturan süreci geri çevirmelisiniz. Kimyasal ve bitkisel ekstratlarla hücresel sağlığı yeniden dizayn etmeniz lazım. Yeniden düzenlemeniz lazım. Ondan sonra da bu işteki kilit rol alan hüznü ortadan kaldırmak, kalbi teslimiyete salmak lazım. Tüm bu tedavi yöntemleri içinde travmaların bedeni arazlara tesirini konuştuk. Bir sonraki ses kaydında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.